Bebekler için eğlenceli şekiller dünyası. Merhaba minik kaşifler. Bugün rengarenk şekillerle dolu bir maceraya atılıyoruz. Hazır mısınız? İlk olarak daire ile başlayalım. Daire tıpkı bir top gibi yuvarlak ve dönüp duruyor. Güneş de bir daireye benziyor, değil mi? Şimdi de kareye geçelim. Kare, dört eşit kenarı olan süper bir şekil. Pencere ve hediye kutuları genellikle kare şeklindedir. Üçgen ise üç kenarı olan bir şekil. Dağlar ve pizza dilimleri üçgene benziyor. Hangi üçgenleri hatırlıyorsunuz? Şimdi öğrendiğimiz şekilleri kullanarak bir şeyler çizelim. Bir daireden güneş, bir kareden ev ve bir üçgenden de çatı yapabiliriz. Hayal gücünüzü kullanın ve şekillerle neler yaratabileceğinizi keşfedin. Belki de bir şekil canavarı bile çizebilirsiniz. Şimdi de şekillerle ilgili eğlenceli bir şarkı söyleyelim. Şarkı söylerken şekilleri havada çizmeye ne dersiniz? Şarkı bittikten sonra etrafınızdaki eşyalara bakın ve hangi şekilleri gördüğünüzü sayın. Şimdi kağıtlarınızı ve kalemlerinizi hazırlayın. En sevdiğiniz şekilleri çizin ve onları renklendirin. Çizimlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve daha fazla eğlenceli video için bizi takip edin.